Merhaba, ben Erkan Hocanız. Bugün bir eşitsizlik sorusuyla birlikteyiz. Şimdi bir ikinci dereceden denklem vermiş. Ters işaretli iki gerçel kökünün olduğunu söylemiş. Bak şimdi ters işaretli iki gerçel kök. Aslında burada köklerden bahsetmiyor. Köklerin nelerinden bahsediyor? İşaretinden. Şimdi sen kök işareti incelemek istiyorsan bakman gereken şey 3 tane. Birisi delta, birisi kökler çarpımı, bir tanesi de köklerin toplamı. Şimdi delta'ya bakalım. Delta dediğimiz şey b kare eksi 4 ac'dir. Şimdi çocuklar sen burada ters işaretli iki kök lafını duyarsan garanti anlayacağın bir şey var. Arkadaş bunların çarpımı sıfırdan kesinlikle küçüktür. E peki o zaman buraya baktığın zaman burada da a çarpı c yok mu? O zaman a çarpı c de kesin negatiftir. E peki bu eksi bu eksiyi artıya çevirdiğine göre delta kesinlikle sıfırdan büyüktür. Onun için delta'ya hiç bakmana gerek yok. Kesinlikle gerçel iki tane kökü var. O zaman kökler çarpımı cepte, buna bakacağım. Geldim kökler toplamına. Şimdi bu bilgi kökler toplamı için yeterli değil. Çünkü kökler toplamı ters işaretli iki kök. Mesela bak eksi 3'e 4 olabilir. Ya da bak burada pozitif çıktı, gördün mü? Negatif de çıkabilir. Yani eksi 4'e 3 de olabilir. Onun için bu bilgi kökler toplamı için de yeterli değil. Bu da gitti. Demek ki sen sadece kökler çarpımının negatif olduğu bilgisiyle bu işi çözeceksin. Bitti. Kökler çarpımı C bölü A. M kare eksi 4 bölü 1. Yani bu ifade küçük sıfır olmalı. Senin buradan gelecek köklerin eksi 2 ile 2'yi hemen tabloyu yaptım ve yerleştirdim. En sağdan neyle başlıyorum? Artıyla, sonra eksi, sonra artı. Sıfırdan küçük olduğu yer işte burası. Ne sormuş? M'nin alabileceği kaç tane tam sayı var? Eşitliğim yok. O zaman eksi 1 olabilir, 0 olabilir, bir de 1 olabilir. Yani 3 tane benim aradığım doğru cevap.